Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yeni bir bölümünde karşınızdayız. Yanımda Ali Kemal var.
Merhaba.
Hero, Herobrine Chamber oynuyoruz. Bu da bir mini games.
Evet. Herobrine'ın dediklerini yapıyoruz.
Aynen. Kötü. <laughs>
<laughs> Oo, Mahmut'la yan yanayız.
Şöyle bir F beşten. En soldaki adamı gördün mü Ali Kemal?
<laughs> Evet.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Aynen.
E işte bu Herobrine dediklerini yapıyoruz. Server'ın I P'sini atarız altta.
Jump in the lava.
Böyle güzel bir oyun bence. Mini, mini games.
Aynen.
Ve tabi herkese göre değişir.
Biz vallahi güzel bulu- buluyoruz.
Aynen. Bu video muhtemelen Hunger Games videosundan sonra gelecek.
Evet. Kestim.
Ben kesemedim. Yaprak kestim ya.
Yaprak nasıl kesiliyor lava yanı?
Yaprak kırıyor desem daha doğru. Yine jumping daha.
Oğlum kolay şeyler geliyor lan. Jump in the lava.
Aynen.
Vallahi videodayız diye mi acaba?
Bilmem. Ben hazırladım bunları, biliyorsun değil mi?
Aa, Golden Apple o kadar zor ki.
Normalde bu kadar kolay şeyler çıkmıyor belki ama sen biliyorsun değil mi?
Aynen, ben Golden Apple'ı yedim.
Ben de yedim. Ama yenilmedi.
Aynen. Birinciyim.
Adamsın. Ben herkes ikinci ve üçüncü şu anda. Takım takım ta Oha elli kişi var, ilk defa bu kadar kalabalık oynuyorum ben.
<gasps> Düştüm.
Ali Kemal ben dağıtıyorum ortalığı.
Abi ben düştüm ya. Adamsın lan, düşür adamları. Vur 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 ona.
Vuracak. Atla lan.
Hadi adamsın.
Aa.
Atacak seni.
Aa!
<laughs>
Ya. Ne güzel birinci oluyorduk ya.
Oğlum ben öldüm ya. Şu Carlos ölse.
Takım buna dur. Lan adam beni aşağıya atarak öldürdü.
Ben ölmedim daha.
Bir tane adam yukarıda dolanıyor.
Hadi kapışın beyler siz hepiniz. Siz hepiniz kapışın, ben sonra geleceğim. Abi.
Herkes siz hepiniz kapışın.
Şu adam bug'da mı kaldı?
Aynen. Bow yap biliyorsun değil mi kanka?
Ee, Bow'u bilmiyorum kanka ben.
Emin misin?
Har- harbiden bilmiyorum. Falan diyeceğim şimdi.
Ben lava attım. Atamadım, daha doğrusu atılmıyor.
Aynen atılmıyor.
Lava atladım, aşağıda yüzüyorum ben. Çamur banyosu. Lan dalmayın bize.
Hayır abi.
Adamı son anda attım. Sen mi çıktın kanka?
Ben atamadım. Ben çıkamadım.
O adamı attım ben ya, kaydı o biraz.
Yeşilli değil mi? E B K.
Aynen. Kanka ikimiz de birinciyiz.
V I P. Vurdum.
Üç kişi şu anda birincilikte. Fark ettin mi? Herkes sekiz sekiz yedi yedi altı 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 üç dört üçlü üçlü dörtlü.
Aynen. Jungle. Oğlum adamlar yan, yanlış ağacı kesiyor lan.
Aynen. Kesin mi adam?
Adamın teki eliyle kesmeye çalışıyor.
<laughs> Uyuzluk olsun diye de bir kere kesmiştir.
Aynen.
Şu anda bu kadar mutlu olmamızın sebebi şey, diğer video çok kolay çıktı. Yani çok güzel oldu.
Aynen tek yapışta çıktı yani.
Aynen. Ondan biraz mutluyuz. Biraz değil, baya.
Jump in the lava.
Hava durumu ağır örs yağıyor.
Espriyi de yaptı. <laughs>
Aa!
Değil miyiz lan?
Temmuz, Temmuz, Temmuz. Bizimle diyorsun.
Ana ana düşüyorum düşüyorum. Bizimle değilsin.
<laughs> Kemal bizimlesin. Ben kendim önümü kazacağım yanlışlıkla.
Ne di? Adam adam adam. <gasps> Abi düştüm. Düşmedim lan.
Adam.
Sayılmadı.
Adamsın, adamsın.
Ve birinciyim.
Ben adamlara kapış... Aa, aşağıya atma lan beni. Lan kendi kendine geri atarak aşağıya düştüm.
Dövüşün, dövüşün. Öpüşün, barışın.
Ben Kemal birincisin. Öldün.
Abi öldüm.
Çıkamayayım.
Chickenlar, tavuklar. <gasps> Düştüm.
Tavuklar olma. <laughs> Lan!
Tavuklar güzeldir.
Lan bu adamlar yerine durarak düşmüyor.
Oha.
What? What fuck?
Hacker.
Hackerlar.
Ne oluyor lan böyle? Aa attı.
Tek adam çıkmış.
Hacker bunlar.
Bence hack değil o.
Ne ki oğlum bu? Aha düştü.
Aha sonunda düşebildi. Diğerinin internete gitmiş olabilir, bence öyle.
Satılacak.
Salak arkaya attı Herobrine'in ayağına.
Lan.
Ya Vıcı Vıcının vıçı.
Şu Vici. Aynen siz kapışın beyler. Ben burada bekliyorum.
Ben kanka yanına geliyorum.
Gel.
Takımsa. Lan bunlar bizi takip ediyor.
Hayır. Abi düştüm ya. Şu Carlos'u kessek. Carlos'u kes. O arkadaki. Aynen onu al. Adamsın.
Lan ben mi kestim?
Evet sen kestin.
Hey. Orange orange.
Oruncu. Turuncu.
Çok yakından çıktı.
Oo bunu yapmadım hiç. Bu ne lan?
Daylight sensör.
Bilmiyorum.
En üstte cam, en alta şey. En alta odun, ortaya da kuvarslar üç sıra. Güneş sensörü.
Yaptım. Yes. Son anda yaptım.
Kafamıza takalım bunu. Belki ama yine yan yana gel.
Ya abi.
Seni kim aşağıya atıyor? Lan beni takip ediyor.
Carlos iki kes.
Adamlar artık canları...
Carlos iki kes Mahmut. Carlos Ek ölmüş zaten. Git vursan bir tane.
<laughs> Ezik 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 ezik. Aa! Adamsın. Kim birinci kanka, bakamıyorum ben.
Ben.
Adam. Kaç fark var aramızda?
Bir. Hatta fark yok bile.
Bu nasıl oluyor?
Mahmut bir fark olsa sen on altı olman gerekiyor.
He.
Ay vurdum.
Attım he.
Aynen vurmuşum.
Bazıları atamıyor.
Aynen veletler.
Takımız takımız takımız. Gel gel köşeye gel.
Pardon.
Bekle.
Adam düştü.
Nedense hep bu adamlar yenilirken çıkmaya başlıyor.
<laughs> Adamı öyle bir düşürdüm.
Ali Kemal dikkat et. Şu iyi oynuyor. <laughs> Bir de iyi oynuyor dedim ben.
Yeah, bunu da düşürdüm.
Ha, iki taraftan da sıkıştırdık. Ali Kemal. Nı nı nı.
Geldim kanka.
Ali Kemal kazandı. Ali Kemal kazandı.
Evet kazandım.
Tebrik ederim. Gel, tebrik ediyorum.
Oğlum ben bunda ustalaştım.
Adamsın.
Sağ ol.
Sen.
Yine yan yanayız.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Bay bay.